Kameraya bakıp bir şey der misin? Ya Foşik, sen benden bunu istediğinde genellikle <laughs> bir edit geliyor ki ben yerle yaksan.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Biz son sözü mahşere bıraktık. He. Çünkü o toplantıya herkes katılacak. Ya he he sen hadi ya. <laughs> Yayında bir şeyler anlatıyorum ama Foşik. Aa! Biliyorum onu. Dur bir daha baştan. Tamam, hallettik. Aa! <laughs> Yayında bir şeyler anlatıyorum ama videoyu Foşik editliyor. Aa! <laughs> Foşik'in herkesi kırk çıktı. Videoyu editleyebilecek mi?
Çek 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 çek.
Sağ ol Foşik Bey. Şu tişörtün best ya, aşırı bitiyorum. Sana o kadar yakışıyor ki. Keşke de okuyabilsem.
Yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinle.
Ya karnım nasıl kuru ya, çok utandım. <laughs> Nefret ediyorum senden. Senden nefret ediyorum. Nazım Hikmet Ran, Türk şair ve yazardır. Şiirleri 50'den fazla dile çevrilmiş ve eserleri birçok ödül almıştır.
Yok ya.
Şey bu arada Foşik 16'ya 9 <laughs> özel bir isteğim var. Reels boyutunda, TikTok boyutunda olursa sevinirim ki atayım.
Tabii efendim.
Sağ ol Foşik Bey.